Referandumla ilgili vekilimiz bize bir konuşma yapacaktır. Biz kendileri derneğimize geldikleri için teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık. Bize bak 17 Nisan'daki referandumla ilgili konuşmasını biz de dinleyelim hep beraber. İnşallah.
Oturarak mı ayakta mı konuşalım?
Yok hayır, oturun. Bekliyorum herkes zaten.
Bu şekilde şey yapalım. Böyle daha rahat olur çünkü biraz süreceği için. Şimdi öncelikle değerli başkanım, değerli dernek başkanım, dernek yönetim kurulu üyeleri, sevgili hemşehrilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Biliyorsunuz biz mecliste Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte
İstiyorsan şurada dışarıda da.
var mı arkadaşlar? Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte
Şey açar mısın? Ses geliyor mu? Tamam.
bir anayasa taslağı hazırladık. Taslağı komisyondan geçirdik ve meclise getirdik. Buna zaten Sayın Bahçeli öncülük etti. O etmese zaten geçirmemiz mümkün değildi. Çünkü halk oylamasına gidebilecek sayıyı bulamıyordu çünkü. Onu 316'da kaldık. 330'dan halk oylamasına gidiliyor. Ve nihayet mecliste neler yaşadığımızı biliyorsunuz. Kavga, dövüş, kürsü yıkma, ayak ısırma, burun kırma, kürsüye kendini kilitleme, yok efendim kabinleri işgal etme. Epey eylemler yaşadık. Ama biz yılmadık, kafamıza koymuştuk. Bunu halledeceğiz. Ve Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber 339 nihai oyla meclisten geçirdik. Bize düşen görevi yaptık. Artık taslağı sizin önünüze gönderdik. Gerçi 367'nin üzerinde de oy alsaydı yine size gönderecektik. Başbakanımız o şekilde bir açıklama yapmıştı zaten. Ama hem sizin önünüze gönderdik hem biz de geldik. Yani oradaki görevi bitirdik, buradaki göreve başladık. Çünkü bunu insanımıza anlatmak lazım. Niçin ne yapıyoruz? Çünkü bakıyor muhalefeti dinliyorsunuz. Hele son zamanlarda iyice yalan konuşmaya başladılar. Çünkü baktılar başka türlü başa çıkamayacağız. Yalan ne varsa ortaya atıp gidiyorlar. Eski anayasalara baktığımızda 61 anayasasında Cumhurbaşkanı sorumsuzdu. Fazla yetkileri yoktu ama sorumsuzdu. 82 anayasasında Evren Paşa maşallah kendine 2,5 sayfa yetki koydu. Başka tarafa bir şeyler bırakmadı. Yani Cumhurbaşkanı'nın yetkilerini bir hayli arttırdı. Yine neydi? O kadar yetkisi olmasına rağmen Cumhurbaşkanı yine sorumsuz. 2007'de yaptığımız değişiklikte Cumhurbaşkanlığı halkın seçmesini kararlaştırdık. Ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı seçtik, Cumhurbaşkanı yaptık. Şu andaki pozisyon ne? Birçok yetkileri var ama kendisine sorumsuz. Hiçbir sorumluluğu yok. Sadece vatana ihanet diyorlar ama olan ne olduğu belli değil. Böyle bir şey de tarihimizde görülmemiştir. O nedenle sorumsuz bir cumhurbaşkanı. Eğer diktatörlük varsa Cumhurbaşkanı şimdi diktatörlük yapar. Çünkü mevcut çıkacak olan yetkiyle beraber şu anda, yani şimdi çıkacak olan yetki haricinde o yetkilerin %85'i şu anda zaten Cumhurbaşkanlığında mevcut. İstese o yetkileri kullanabilir. Sadece neye ekliyoruz? Kararname çıkarma yetkisini ekliyoruz. Yani asıl yani son değişiklikte en fazla öne çıkan Cumhurbaşkanı'na kararname çıkarma yetkisinin verilmesi. Bu yola niye gittik? Şimdi güçlü liderlerin olduğu dönemlerde ülkemiz hızlı kalkınmıştır. Bak Özal'ın dönemine bakın, bizim döneme bakın, Menderes'in dönemine bakın. Yani yol aldık o zamanlar. Niye? İstikrarlı hükümetler vardı. 15 senedir istikrarlı hükümetimiz var. Hazır projeleri hazırlıyor, hükümeti kuruyoruz. Projeleri hazır.